Arat! Kalk bana yemek getir.
Zıkkımın kökünü ye.
Onu sen ye.
Git de hazırla.
Git bana et getir.
Etim yok.
Bir bize eğlence yok. Kalk kız.
He.
Ayak ayak üstüne atmışsın bir de. Kim var karşında?
Kusura
İnek mi var?
yok. Dana var.
Bence de. Yeriklerinden belli oluyor.
Ne dek?
Kalk kız. Kalk.
Öf, Kerim kalk kalk diyorum, duruyor ya.
Konuştunuz mu hiç? Ne diyor Mehmet?
Açık konuşayım mı?
Lütfen.
Getir şunu.
Ben Mehmet'i bu kadar ciddiye almamıştım.
Ayaklarımı uzatacağım.
Ne yapacaksın? Alacak mısın hisseleri?